Selam arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz aracımız bugün Mersin'den bize boya yanıkları ve vernik solmalarıyla alakalı işlem için iş yerimize gelmiş bulunmaktadır. Şu görmüş olduğunuz elimizdeki boya ölçüm aletiyle aracımızda işlem yapılmadan biz bunun her tarafının boya ölçümlerini yapıyoruz. Ve daha sonra siz değerli takipçilerimize işlemi bittikten sonra boyasız vernik onarımını nasıl yaptığımızı ve ne, ne şekle geldiğini siz değerli takipçilerimizle beraber bu sorunu paylaşacağız. Aracımız budur. Görmüş olduğunuz gibi orijinal, hiçbir yerinde boya hasar yoktur ve biz bunu boyasız bir şekilde verniklerini onaracağız, müşterimize teslim edeceğiz. Aracımız bittikten sonra tekrardan sizlerle bu aşamaları tek tek anlatıp siz takipçilerimizle paylaşacağız.